Evet saygıdeğer müşterilerimiz ve sayfa takipçilerimiz, S M X susuz motor temizleme spreyi videosuyla tekrar karşınızdayız. Ürünümüz e, özellikle üst segment araçlarda ve özellikle su ile temizlik yapılmaması gereken motorların kullanımında kullanılan bir üründür. Antistatik özelliği sayesinde toz tutmasını uzun bir süre engeller ve sudan hiçbir şekilde etkilenmiyor. Ürünümüz Ray Sigorta güvencesiyle huzurlarınızda. Ray Sigorta elektrik, elektronik ve beyin aksamına gönül rahatlığıyla sıkabileceğiniz bir ürün. Motorumuzun ilk halini görüyorsunuz. Ve S M X susuz temizleme spreyini şimdi sıkacağız. Sonuca gözlerinizde şahit olacaksınız. Dediğim gibi elektrik, elektronik aksamına gönül rahatlığıyla, özellikle aracın beyin kısmına gönül rahatlığıyla sıkabilirsiniz. Farkımız ortada saygıdeğer müşterilerimiz. yüzde yüz iade garantilidir ürünümüz. Sonucumuz ortada. S M X susuz motor yıkama.